Hakkari Emniyet Müdürlüğü Özel Harekat Polisleri ile PKK'lılar arasında Kırıkdağ Köyü yakınlarında dün gece çıkan çatışmada şehit olan biri emniyet amiri olmak üzere 3 özel harekat polisi için Van'da tören düzenlendi.
Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Jandarma Asayiş Kolordu Komutanlığı helikopter filosunda düzenlenen törene 6 aylık kızı Nehir'le katılan şehit Okan Koç'un eşi Hatice Koç gözyaşlarına boğuldu. Şehitlerin cenazesi törenin ardından memleketlerine uğurlandı. Törende bir de şehitler anısına konuşma yapıldı.
Bu mukaddes görevi ifa ederken hiçbir fedakarlıktan kaçınmayan Özel Harekat Şube Müdürüm, değerli kardeşim Yalçın Dizdaroğlu ve silah arkadaşlarına teşkilatımız, milletimiz ve devletimiz adına minnettarlığımızı sunuyor ve önlerinde saygıyla eğiliyoruz. Aziz şehitlerimize layık olmanın bilinci içinde dimdik, vazife başında olduğumuzun bilinmesini isteriz. Vatan için canını feda eden Yalçın Dizdaroğlu, Okan Koç ve Ertuğrul Polat kardeşlerim, manevi varlığınızdan güç alan bizler, vatanımıza, birliğimize ve kardeşliğimize göz diken düşmanlarımızı bertaraf etmek için son nefesimize kadar mücadeleye devam edeceğiz. Aziz şehitlerimizin kanlarıyla suladıkları ve bizlere emanet ettikleri bu kutsal vatan toprakları bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da en kutsal emanetimiz olarak korunmaya devam edecektir. Aramızdan ayrılan değerli kardeşlerim Yalçın Dizdaroğlu, Okan Koç ve Ertuğrul Polat artık peygamberlikten sonraki rütbelerin en büyüğüne, şehitlik mertebesine ulaşmışlardır.
Bitlis-Diyarbakır Karayolu üzerinde bulunan ve Bitlis'e 30 kilometre uzaklıkta Orta Kapı Köyü kırsalında PKK'larla çıkan çatışmada İzzettin Bal, Mehmet Reşit Aysal ve Mehmetcan Yeşildağ adlı köy korucuları şehit olurken Er Ali Güneşli ile köy korucuları Hilmi Özgen, Vahdettin ve Ücret Kırmızı Zambak'sa yaralandı. Bitlis Valisi'nin yaptığı konuşmadan sonra İmran Kılıç'ın cenaze namazı kıldırması ve dua yapmasının ardından şehitler Mehmet Şerif Aysal il merkezindeki 8 Ağustos mahallesine, Mehmetcan Yeşildağ Mutki'nin Salman köyüne, İzzet Balsa Mutki'nin Açıkalan köyüne toprağa verilmek üzere gönderildi.